Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Sizlerle bugünkü açılımımızda bittik mi, yolun sonuna mı geldik? Buna dair bir açılım yapalım istiyorum. Her zaman olacağı gibi kolektif bir açılım olacak. Sizler kendi hikayenize uyanı alacaksınız. Uymayanı da evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Ben tabii ki kanalımın abonelerine niyetliyimdir. Sizler de niyetlerime dahil olmak, emeğime saygı göstermek, aramızdaki alma verme dengesini korumak için ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz canlarım. Bir sonraki videomuz saat 23.00'da sizlerle yayında olacak inşallah. Günde 3 defa video paylaşıyoruz. Bu yüzden abone olduktan sonra zil bildirimlerinden tümünü işaretlerseniz de bizlerden haberdar olabilirsiniz. Evet, ben bugünün harflerini seçmek istiyorum. Harfleri totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmaya da bilir canlarım. Diyarbakır'ın D'si, Edirne'nin E'si, bir tane daha Edirne'nin E'si, Rize'nin R'si, Bursa'nın B'si, Niğde'nin N'si, Kastamonu'nun K'si ve Lüleburgaz'ın L'si. Bugünün harfleri de bunlardı. Uyanları sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Evet, ben bir cümleyle başlamak istiyorum. Aklınızdaki kişi karşınızda olsaydı size ne söylemek isterdi? Evet, hayatımda yaptığım ve yapamadığım birçok şey için pişmanlıklarım var. Lütfen sen benim pişmanlığım olma dedi. Evet. Peki sorumuza geçmeden önce ben bir aklınızdaki kişinin şu aralar nasıl bir ruh halindeymiş? Ona bir bakmak istiyorum. Kendini nasıl hissediyor? Ruh halinde neler var şu aralar?
Şimdi canlarım öncelikle şöyle söyleyeyim. Hayatında bir takım olayları netleştiremediğini, bir takım olayların ya da netlik kazanamadığını savunduğu bir süreci var gibi gözüküyor. Olaylar netleşmiyor, olaylar netlik kazanmıyor. Bazı konularda bilinmezlik ve sonunu kestiremediğim bir sürecin içerisinde ilerliyorum. Yolumu bulamıyorum, yönümü çizemiyorum, bilinmezlik içerisindeyim. Ve sanki her geçen gün bu durum daha da artıyor gibi hissediyorum diyor. Yani bilinmezliklerim her geçen gün artıyor. Kendimi her geçen gün daha büyük bir çıkmazda, daha büyük bir sıkıntılı sürecin içerisinde hissediyorum. Yani her gün bilinmezlikler ve her geçen gün olaylar bir türlü netleşemiyor ve bu durum benim huzurumu bozmaya kadar gidiyor dediği bir süreci var gibi gözüküyor. Ve artık hani bu kadar karamsarlık yerine birazcık daha iyimserlik içerisinde olmak istediği bir süreci var. Yani bana keşke yardımcı olsan. Bana keşke sen de destek olsan. Birlikte bir şeyler yapabilsek ya da sen de benim yanımda destekçin olsan dediği bir süreci var gibi. Yani burada birlikte yaratalım. Gerçekten ruh halinde sizinle birlikte bir şeylere yapmak, sizinle birlikte bir takım süreçlerin ya da sıkıntıların altından kalkmak olduğunu bizlere söylüyor ve hani bu sayede belki içimizi darlayan kara bulutları dağıtabiliriz. Ben senin yarana merhem olurum, sen benim yarama merhem olursun ve iyimserlik kazanır, iyilik kazanır. Ve birlikte yaratmanın artık keyfini sürebiliriz. Yoksa benim hayatımdaki bu belirsizlikler, bilinmezlikler artış gösteriyor ve her geçen gün ben bunların içerisinde kayboluyormuş gibi hissediyorum dediği bir ruh hali var gibi gözüküyor canlarım. Oysa beraber ne kadar iyi vakit geçiriyorduk, ne kadar eğlenceli vakit geçiriyorduk. Bir de sizi ruh eşi olarak görmüş zaten. Sen benim ruh eşimsin. İkiz alevimsin. Birbirimizden ayrı olsak bile hani her zaman bir çözüm odaklı olmamız gerektiğine inanıyorum. Beraber daha enerjik, beraber daha eğlenceli, beraber daha keyif alabileceğimiz bir sürecin içerisine girmek vardı. Oysa ben bazı konularda sınırlarımı aşamadım. Akıl yürütemedim. Kendi kişiliğimi, kendi benliğimi ortaya koyamadım. Ve sanki eğlenceli olan, sanki ruh eşi olan ilişkimizi bir anda darma duman içerisine ittim. Ve ben bunun sorumlusu, ben bu süreçlerin sorumlusunu da kendim olarak görüyorum dediği bir ruh hali var gibi.
Ama artık bazı konularda rüzgarın yönü değişmiş. Bazı konularda artık değişim ve dönüşüme gidilmiş. Bunlardan biri de uzun zamandır tekrardan öteye gidememiş. Hakikate ve işin özüne ulaşamamış. Dışta görünenin de içine erişememiş. Ama bu konuda bir azalma söz konusu. Artık rüzgarın yönü değişti. Artık bu konularla ilgili bir azalmaya gittim ve artık hakikate ulaşmaya çalışıyorum. Tekrardan öteye gidemediğim konuları hayatımdan çıkartmaya çalışıyorum ve dıştan görünenin içine erişmeye çalışıyorum. Artık bu rüzgarın yönünü değiştirdim ve azalmaya gidiyorum. Güzel bir döngü içerisinde ilerliyorum dediği bir ruh hali de var gibi gözüküyor. Ve şu anda içimdeki yatan cevheri ortaya çıkartmak istiyorum. Maddi konularda değişim ve yükseliş hayatımda söz konusu olsun istiyorum. Buna dair ruhumu şifalandırmak istiyorum. Ve büyük bir yol ayrımındayım. Kendimi bulabilmem için, yönümü bulabilmem için, rotamı çizebilmem için bazı konularda değişime, kucaklamaya hazırım diyor. Evet. Şu anki ruh hali ve enerjileri bu yöndeydi. Peki. O halde sizlerle bir bakalım. Bittiniz mi? Yol ayrımına girdi mi bu ilişki? Nereye gidiyorsunuz? Ne olacak? Bitirdi mi aklınızdaki kişi size? Bakalım sizi bitirdi mi? Bakalım bizlere neler anlatacak. Evet. Bakalım aklınızdaki kişi sizi bitirdi mi?
Şimdi canlarım öncelikle şunu söyleyeyim. Bu kişi o kadar sorumluluk ve yük almış ki, o kadar sıkıntılı bir süreçte ilerlemiş ki, sürekli sorumlulukların ve yüklerinin altına ezilmiş. Bir takım kişilerin hep tesiri altında, etkisi altında kalmış gibi gözüküyor. Hayatında çok büyük bir kısır döngü ve monotonluklar var ve yenilikleri göremediği süreçleri var. Bu da sırtına bindirilen sorumluluklarla ve yüklerle alakalı olduğunu söylüyor. Ve şu anda çok fazla diyor ardımda bıraktıklarımı düşünüyorum. Gerçekten yapamadıklarımı odaklıyım ve bunları düşünüyorum dediği gündeminde söz konusu. Bunun için açıkçası tekrar şansınız olabilir mi? Tekrar bir araya gelebilir misiniz? Buna dair kendini çok sorguladığı, kendini bir sürecin içerisine aldığında söylüyor. Yani şansımız var mı? Tekrar toparlayabilir miyiz? Öyle bir kısır bir döngü ki bu. Hem ardımda bıraktıklarımı düşünüyorum, hem de sırtıma bindirdiğim onca yüküm ve sorumluluğum var. Bunların altında eziliyorum. Ama artık ruhsal uyku durumunu bir kenara bırakmam lazım ve şansımı, yıldızımı tekrar parlatmam, yeni bir yöne doğru rotamı belirlemem lazım diyor. Evet, karmik bir süreçteyim ve sanki sürekli seni bir şeylerden yargılamaya meraklıyım. Anlamaya çalışmadım, sürekli seni yargıladım. Ve bu ilişkide gerçekten seni birçok alanda belki de yarım ve eksik bıraktım. Bu da bizim zaten yıkıma, bu da bizim zaten ilişkiyi bitirmemize, enkaza vesile oldu. Her ikimiz de acı çektik, her ikimiz de gözyaşı döktük. Ve öyle bir karmik bağ var ki aramızda, ne olursa olsun tekrar tekrar sana çekiliyorum. Bitirmek ne mümkün, kendimi senden geri alamıyorum diyor. Çok fazla kabuslar gördüğünü, hayaller kurduğunu, uykusuz geceler geçirdiğini, bir şeylere enine boyuna çok fazla kafa yorup düşündüğünü, hatta bu süreçte hayalinde bile sizinle yaşadığını, size doğru sürekli bir yolculuk yaptığını ve artık bir çabayla beraber bir karar vermesi gerektiğini fark etmiş. Yani burada bitti mi devam mı? O aradaki boşluk bitti diyor. Ya tamamen bitti ya tamamen devam. Bir noktada karar vermem lazım. Bir noktada keskin hüküm sürmem lazım. Hani artık öyle karambolde bırakmak, artık öyle ya da bir şeylerin, yani evren tarafından bana son şans verildi.
Hani bazen uca kadar, sınıra kadar geliriz de artık bir noktada bir karar vermemiz gerekir. İşte aklınızdaki kişi o hususta olduğunu, o noktaya kadar bir şeylerin geldiğini ve karar vermesi gerektiğini fark etmiş. Tabii bu kararı vermeden önce iyi bir gözlemci, iyi bir takipçi, sabırlı olduğu, uca kadar gelse bile o sabrını korumaya devam ettiği, ne istediğini dikkatlice değerlendirdiği ve karar vermeye çalıştığı bir süreci var. Ve sanki bir yanım ona dokunabilse, onun elini tutabilse, ona sarılabilse, bu his bende hala devam ediyor mu? Bende hala bu sıcaklık devam ediyor mu? Yani ya da aradaki bu tensel uyumu ondan tekrar yakalayabilecek miyiz? Bunu merak ediyorum da diyor. Ve sanki bu kararı vermeden önce hem bunlara dair bir beklenti içerisinde hem de çok fazla bir şeyleri gözlemleyip anlamaya çalıştığı bir süreci var olarak gözüküyor. Aslında benim evleneceğim kadınsın ya da adamsın. Eril dişil ayrımı yok. Burada kadın çıktığı için söylüyorum. Evleneceğim kadınsın, anne olabilecek bir kadınsın, çocuklarımın annesi olabilecek kadınsın, ciddi düşünebileceğim bir kadınsın. Ama sadece bu süreçte sana dokunmak istiyorum. Sana dokunduğumda eski sıcaklık devam ediyor mu? Bunu görmek istiyorum dediği bir gündemi de var gibi gözüküyor. Bunun haricinde benim gözümde evet bir imparatoriçesin. Kendi kendine yetebilecek, maddi manevi güçlü, hayatını idame ettirebilen, kendini yönetebilen, başarılı, olgun, ayakları yere sağlam basan bir kişisin. Ben daha çok kendi kabuğuma çekilen, dinlenen, hani inzivaya çekilip yavaş yavaş ya da yeniliklere açık olan bir kişiyim. Bu da bizi farklı noktalarda çatışmalara itiyor. Sen problemler ve sıkıntılarla anında çözüm bulabiliyorsun. Ben birazcık daha bir şeylerden elimi eteğimi geri çekerek çözüm bulmaya çalışıyorum ya da çözüm bulabiliyorum. İşte bu da aramızda bazı konularda bizi farklılık, bazı konularda bizi geri plana atıyor. Aslında beni dinlersen anlarsın. Anlarsan da bazı konularda değişmek zorunda kalırsın. Ama açıkçası bu durum senin işine de gelmiyor. Sen beni dinlemiyorsun diyor. Evet, ben de seni anlamaya çalışmadım. Sürekli yargıladım. Ama bazı konularda sen de dinlemek nedir bilmiyorsun. İşte bu konuda seninle ortak bir paydada buluşursak, ortak bir noktada buluşabilirsek her şeyin daha güzel ilerleyebileceğine, bitirmek yerine her daim çözüm odaklı daha doğrusu olursak, her ikimiz de ortak kararlar, her ikimiz de birbirimizin hakkında ortak fikirler ortaya sunarsak her şey daha güzel olacak. Ve açıkçası sırt dönüp gitmek yerine bu bizim için bir gereklilik diyor. Evet, ben de hata yaptım ama bazı konularda sen de beni anlamaya çalışmadın diyor. Biz istersek, ben tek taraflı yapamam.
Biz istersek gerçekleşecek mucizelerimiz, kabul olacak dualarımız var diyor. Ve el ele verirsek de araya ördüğümüz bu duvarları teker teker ortadan kaldırırız. Yani bu bizim için bir gereklilik. Bu bizim için şart. Var mısın yok musun dediği. Bitti mi dediğimiz noktada aslında bitmediğini ama tek başına da bir şeyleri yapamayacağını, tamam bir karar vermesi gereken evreye geldiğini ama bazı konularda da ortak bir noktada buluşarak harekete geçmeniz gerektiğini inanıyor diyebilirim. Ve gözüme çarpan çok fazla 3, 3, 3, 3, üçlü vadeleriniz var canlarım. Ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü, 3 gün sonra, 3 hafta sonra bu tarihlere baz alabilirsiniz. Bu tarihlerde bir ortak payda buluşma gündeminiz var gibi gözüküyor. Peki romantik aşk mesajı destemiz size ne söylermiş? Çok fazla attı. Ruh eşi, evet bu senin ruh eşin dedi. Farkında mısınız ne kadar son zamanlarda ruh eşi bağlantısı çıkıyor? Peki meleklerinizin mesajı. Aile. Bu durum bir aile bireyiyle yaşanan anlamına ve iyileşmene yardım edebileceğimiz duygusal deneyimden kaynaklanmaktadır. Zihninde ve yüreğinde bu kişiyi kendini ve deneyimi huzur veren mavi ışık ve çok sayıda melekle kuşat. Durumun içindeki armağanlara açık ol ve kendine huzuru hissetme imkanı ver dedi. Peki günün olumlama mesajı. Kontrol edemediğim şeyler için endişelenmeyeceğim oldu. Ve bir tane de cümleyle yine bitirelim bakalım. Aile bağlılığım çok fazla, kendi isteklerime ve duygularıma öncelik veremiyorum dediği. Burada da bir aile vermişti melekler zaten. Bu kişi ailesinden bağlılığıyla sizin aranızdaki dengeyi korumakta zorluk çekiyor da olabilir. Evet, o halde güzel olanları ve bize uyanları aldık, kabul ettik. Öyle de olsun, oldu diyelim. Özel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz canlarım. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. 23.00'da yeni bir yayınla tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.